Merhaba arkadaşlar, ben Berkcan. Aga önümden çıkar mısın?
Aga ben blok koya koya gideceğim.
Bugün parkur haritasıyla sizlerle karşınızdayım.
Heh, ben ikinci bölüme geçtim bile.
Ben de.
Aga ben kaldım suyun altında. Karşıda gidecek yer var mı? Var mı?
Dur gel.
Arkadaşlar ben yerde gidiyorum.
Ya.
Oğlum ya hile yok.
Hile yapmadım be oğlum.
Ha hile yapmadım.
Lan.
Za. Ay yine düştüm.
<laughs>
Ha.
Gel kanka, dur orada dur. Geç. Ben şey koydum bir. Ananı. Tövbe tövbe. Dur aga. Lan.
Oha. Oğlum biz herhalde haritayı şey yaptık.
Ananı. Tövbe tövbe.
Haritanın
İşini ettik.
evet doğru dedin. De biz buradan başlamayacaktık ki. Biz buradan başlayacaktık.
Nerede? Neredesin lan? Hadi neredesin?
Oğlum ben suya düştüm.
Hani? Burada. <laughs> Ana. Aga yalnız gel. Buradan o çıkış. <laughs> Aga öylesine çıktım lan.
Hani nerede lan?
Burada <laughs> merdiven var. Uf. Anam.
Zıplayamadın değil mi? Ben zıplarım oraya tekte.
Oğlum gitmedi ki.
Ama zıplatıyorlarmış. Ruh kumu var bir tanesinde. İkimiz de düştük aga. <laughs> Fail.
Evet. Hayır senin. Aga zombi mi?
Ben hile yaparım kesin.
Aga zombi geliyor la.
Geri zekalı. Mal öldü.
<laughs>
Nereden gideceğiz aga buradan? Ha. Adamın boğazı kesilmiş.
Ben buradan geçeceğim. Eksik affeli.
Suyun aga yanından git. Hızlı gidiyor.
Ben zaten yanından gidiyorum.
Aslında aynıyız.
Arkadaşlar. Oyun <laughs> Tamam.
Ah, lan ne vuruyorsun? Talip adam akıllıdır. Tamam ben de sana öyle yapacağım. Orada dur. Ama orada dur.
Tamam oğlum, tamam.
Orada dur. Gel sen buraya, tamam.
Ah.
<laughs>
Oğlum bak.
E sen bana yaptın.
Ya sen olur.
Bana ne? O geçti işte.
Ağzını.
Anam.
Aha. Ben blok koya koya gideceğim.
Lan. Şarjım bitiyor ya. Bir şey var.
Ne var?
Burada.
Adamın boğazından girdin. Gırtlağından çıkacağım. Buradan ne yapacağız lan?
Atlayacağım.
Whee! Oh my god.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ya yo ben çıkarım ki. Lan.
Şimdi smoke vereceğim buraya. Smoke vereceğim buraya.
Talip. Benim videomda öyle şeyler yapma lütfen. Ben senin videonda öyle şeyler yapıyor muydum?
Buradan bakalım.
Şaburdatmasana ağzını.
Aga biz buradan mı gideceğiz? Ya aga bir çık bir dakika. Smoke vereceğim buraya.
Buradan da değil. Şu yukarı mı çıkacaktık ki biz?
Bence de.
Yo. Buraya gideceğiz bence ya.
Nereye?
Yana. Kır.
Motosiklet mi? No.
Buradan. Yok lan bu geldiğimiz yer. Ya Talip ya. Of Talip ya.
Tamam. Ben de yanına geldim al. Al. Al ben de yanıma geldim.
Ne oluyor Berkcan? Oyun o, bağırtma.
Oğlum oyun lan. Al. Şimdi onları ver bana.
Kendin istedin.
Tamam ne var alırım ki.
Ya.
Eşyalarımı.
Ya ben alırsam. İşte burada atma diyorum bak Talip.
Şu burada duruyor mu?
Evet ben sen böyle ben.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Yo. Şarjım mı bitti?
Yo. Abi şey yaptım ya. Başka bölüm yükleyeceğim. Videoda unut. Video değil mi? Video açık mı?
Neyse arkadaşlar.
Videoyu durduralım.
Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz başka bir haritayla. Sen neredesin?
Sen nerede başladın?
Vallahi ben gidiyorum. Ne aldın lan?
Oğlum neler aldım neler.
Ölüyorum. Öldüm.
Niye?
Nereden aldın? Azıcık bana da bir şey ver.
Al chest'i aç. Chest'i aç onları al.
Ben bu zırhı yerim.
Tamam bende de vardır.
Oha full zırh almış. Bari pantolon ver. Bana tekmesi var.
Al pantolonu da koydum.
Sonra.
Bende bir tek pantolon yok. Level 1'den başlıyoruz.
Anam.
Lan ben de düştüm. Ben de düştüm.
Hayır.
Hayır. Hayır. Öldük öldük öldük. Aga çok sevinmeyeceğim. Lan nerede başladım ben?
En başta. Bu sen neredesin?
Ananı. Yine düştüm.
Aga oradaki blokları alsam lan. Oha.
Oo, aga aga. Üstü kal sadece. Nerede o?
Bu, diğerleri kalsın aga, hepsini alma.
Aga bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hepsini alma. Hah.
Aga ben şey ya. Ben senin yanında doğamıyorum ki.
Niye?
Beni başka yerlerde doğurtturuyor.
Hani.
Bak bak. Respawn diyeyim burada doğuruyor. Burada oluyor. Survival'dan Creative'e geç. Aga dur lan bekle.
Aga ben valla blok koyayım.
Zırhı nereden aldın? Ha buradan almışsın. Aga beklesene beni.
Oğlum.
<laughs>
Bloklar gitti.
Yemin et. Ha, zaten burada başlatıyor oğlum seni. Aa oradan mıydı? Oğlum hepsini alma lan.
Hepsini mi aldım oğlum?
Ölme. Ölmemeye çalış. Yoksa hepsi bitiyor.
Oğlum ben kılıç olarak
Ya. Aga orada chest gördüm.
yemin et. Hani? Evet chest gördüm ben de. Hadi. Ah. Ben chest'in yanına gidiyorum aga.
Aga dur beni bekle.
Aga chest boşsa çok sinirlenirim. <gasps> Uy, aga.
Bekle.
Ben yeşilleri alırım.
Hepsini alma.
Alayım mı aga?
Ne?
Bunları, değişik şeylere.
Al. Ben mavi ve kırmızı.
Sen hangi? Ben yeşil. Yeşil. Bana şey kalmadı.
Var, hepsini al.
Ben de kırmızı istiyordum. Ay ben de mavi istiyordum.
Aga biz nereden geçeceğiz?
<laughs>
Ha içeri şuradan kıralım. Arkadaşlar şu anda müthiş bir şey bulduk. Anam. Bir şey olmuş. Bugün biliyorsunuz part 5 mi 6 mı?
5. 5 yapıyoruz sen.
Evet part 5 arkadaşlar. Anam vurma.
Hadi.
Bekle kırıyorum.
Aa geçtim ben. <laughs> Delikten geçtim.
Chest alacağım ben. Kanka bu büyük chest benim.
Nasıl büyük chest sen? Ana içine şey almış.
Evet arkadaşlar, crafting table.
Bu da büyük, buradaki büyük chest de benim.
Uf.
Buradaki büyük chest, bu da benim büyük chestim.
Hangisi? Evet arkadaşlar. Bu dikkat istiyor. Evet geçtim be.
Aga beklesene beni.
Müthiş geçtim la. Level 2. Ceza ataklar alıyorum.
Bir tanesini al oğlum.
İki tane aldım oğlum, ikimize de.
Ben kendim alayım mı aga?
Alma alma, iki tane aldım. Aga aga hayır hayır.
Ah, ah. Level 2.
Bir dakika.
Ben kendime iki tane yatak yapıyorum.
Bekle.
Yatak aldım iki tane. Çok zor.
Bana da al.
Ha tamam. Al aga buradan iki tane.
Oğlum niye iki tane oluyor? Zaten iki tane yatağım yatıyoruz.
Al dört tane yatağımız oldu. Şaka yaptım ben. İkimize de yatak aldım aga. Sen de iki tane al da ben belki ölürüm. Aga bunların üstünde mi öldün sen?
Ne?
Burada mı öldün?
Aa.
Şu ileridekinde ben de öldüm.
Aşağı düştüm.
Ben de öldüm, ben de öldüm. Aa, öldüm. Aga beni nereden başlattı şerefsizim ya. Hadi ölme.
Helal be.
Helal ölmedim aga. Buradakiler benim miydi?
Evet onlar senin. Şuradakiler benim.
Aga şu alttaki pantolondan bir... Aa sende hiç yok ki. Benim tipime bak aga. Adana merkez patlıyor her kere. Bu da mı evet. Oğlum bu ayakkabı hızlı koşmanızı sağlıyor herhalde. Ağzını sıçayım ilk baştan öldüm ya. Aga ben buradan düşüyorum hiç ölmüyorum.
Ananı öldüm.
<laughs>
Oh coş.
Jos Bay Döner.
14 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Bay bay.
Hoşçakalın.